Merhabalar. Şimdi sizinle değişik bir video paylaşmak istiyorum. Şu bıçakları ben A yüz bir'den almıştım. Görüyorsunuz, çok güzeller bunlar. Bakın şurası da şöyle göstereyim. Soyulmaya başladı. Şimdi bunu ne zaman fark ettim? Hatta ben bunu makineyle attım. Çok büyük sıkıntı ama işte düşünemedim. Az önce bununla bir portakal şöyle göstereyim. Portakal bu. Portakal soydum. Ve e, bu sapı böyle elime yapışmaya başladı. Sonra peçeteyle sileyim dedim. Sildim arkadaşlar peçeteyle. Yani bakın. Bakın. Portakalın asidi portakalın asidi bunu boyasını çıkarıyor arkadaşlar. Ve bunu elimizle tutuyoruz. Sonra onları tekrardan yiyoruz. Şimdi bunu biraz böyle portakalın üstüne sürdüm. Bu şekilde bakın. Şimdi buna sürüyorum. Gözünüzün önünde yapıyorum şu anda. Görüyor musunuz? Lekeyi. Bu da önceki. Boyası çıkıyor arkadaşlar bunun. Sapı böyleyse çeliği nasıldır bilemiyorum. Artık ben bunları her elime tuttuğumda elime böyle iğrenç boya verdiğini, demek ki oranı azdı. Belki deterjanlar da çıkartıyordur onu. Yani sadece bir portakal kabuğundan zehire bakın. Artık bunlar çöp.